Merhabalar, Turgay Gezici ben. Umarım hepiniz güzel bir pazar günü geçiriyorsunuzdur. Yarın iş günü olduğu için bugün büyük bir enerji depolamamız gerekiyor. Size bahsetmek istediğim şey zaman zaman kitapçılara gittiğimizde işte kendimizle ilgili, gelişimimizle ilgili, hedeflerimizle ilgili kitaplar beğeniyoruz. Orada incelediğimiz zaman çok hoşumuza giden paragraflar oluyor veya etkilendiğimiz yazarlar oluyor. Şimdi bunları seçerken kısa vadeli olarak birkaç paragraftan yola çıkarak, birkaç düşünceden yola çıkarak karar veriyoruz. Ancak evimize gelip bu kitapları evimize getirdiğimizde daha sonradan bir türlü fırsat bulamıyoruz ve raflarda ya tozlanmaya mahkum ediyoruz ya bitiremediğimiz için üzerimize sıkıntı oluyor. Hızlıca okuyarak geçmek zorunda kalıyoruz ve istediğimiz verimi alamıyoruz. Benim de bu konudaki düşüncem, dilerseniz alışveriş merkezlerinin hemen hemen hepsinde kitapçı bulunuyor bildiğiniz gibi. Buralara alışverişe ayırdığımız, yemeğe ayırdığımız veya arkadaşlarımızla sohbete ayırdığımız zaman kadar kitapçılarda da hoşumuza giden konularla ilgili birkaç bölümü okumaya da zaman ayırabiliriz. Yine bildiğiniz gibi orada oturma bölümleri bulunuyor. Zaman zaman ben de bu şekilde faydalanarak, yani sözüm meclisten dışarı tabii, birkaç kitap bitirdiğim olmuştur. Yani cebinizi düşünmek bir yana, oradan edineceğiniz ufak tefek bilgiler veya hoşunuza giden konuyla, sizi yönlendireceğine inandığınız konuyla ilgili edineceğiniz bilgiler de çok faydalı olacaktır. En azından hala okuyamadığınız kitaplar, hala kendime katamadığım düşünceler var diyorsanız mutlaka alışverişten, sohbetten, gezmekten, tozmaktan ayıracağınız zamanı kitapçılarda da kitap karıştırarak çok güzel hayatınıza olumlu anlamlar katabilirsiniz. Benim düşüncem böyle. Kendinize dikkat edin. İyi pazarlar diyorum. Sağ olun.